Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 11 Şubat Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 9 koşulu 2 altılı bir programımız bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, koşulara geçelim. İzmir'de birinci koşuyla itibaren birinci altılı ganyanımız başlayacak. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada tuttuğumuz iki safkan var. Zaten iki safkan da bu grubun bir iki gömlek üstünde gördüğümüz safkanlar. İki nolu Kızıl Kardeşim Kadir Tokaçoğlu eşliğinde ve de bir nolu Başperi diyeceğiz. Bu iki safkanın ikili mücadelesinde birincilik çıkacağını düşünüyoruz. 2-1 bizim tercihimiz bu şekilde olacak. İlk altılı ganyanımıza 2 ve 1 diyerek buraya iki safkanla geçmeyi planlıyorum. Evet, geçelim ikinci koşu kısa vade 6. 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 7 safkanımız yer alıyor. Birinci beşli ganyanımızda bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada da Altınoğlu bir sürpriz bir isimle başlayacağım. O da Görkem Özçelik eşliğinde ilk defa Görkem'le buluşacak. Antalya'da Vedat Abiş'le kazandığı koşuda 2000 metre normal kumda kazanmıştı. Şimdi çok formda geleceği İzmir pistine geri dönüyor. 6'yı kesinlikle ve kesinlikle atlamayalım sevgili dostlar. Ben ilk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atımda 4 nolu King David Mustafa Çek eşliğinde ve 7 nolu Yurtbaşı diyeceğiz Özcan Yıldırım eşliğinde. Evet, 6, 4 ve 7 şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu bu koşuda. Pardon, bir isim daha var, özür diliyorum. O da 3 nolu safkanımız sevgili dostlar. Tekrar edelim. 6, 4, 7 ve 3. İkinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim 3. koşu. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız başlayacak. Maiden bir koşuyla devam ediyoruz. Dişilere mahsus 4 yaş Arapların 1900 metre kuma çıkıyor. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, birinci altılı ganyan için Banko ismimiz artık zamanlı geldiğini düşündüğüm Eren Kadirler eşliğinde piste çıkacak olan Çokopi. Yani hem anne hem baba tarafından gerçekten müthiş bir orijine sahip. Yaptığı da son 3 koşusunda bunları bizlere kanıtladı. Yavaş yavaş toparlanan bir safkan.
4 nolu Çokopi yarın benim banko ismimdir. Birinci altılı ganyanın 3. ayına tekabül eden bu koşuda hem 7 plase hem de 1. üçlü ganyanda gönül rahatlığına banko değerlendirebiliriz. Evet, ikili için 1 ile 2 nolu safkanları ben 1-2 adım daha önde gördüm. Bunlar da ikincilik şansını olduğunu düşündüğüm isimler olacak. 4 Çokopi bankomuz. Evet, geçelim dördüncü koşumuza. Handikap 14 bir mücadele bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, dişlere mahsus 3 yaşlı İngilizlere 1200 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız da bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada tuttuğumuz ilk safkanımız Altınoğlu safkanımızda Dilayhan'la başlayacağız. Nevzat Avcı ile ilk defa deklere görüyoruz. Yarış hayatına ilk startında boyunla da olsa Feyzullah Avcı eşliğinde gerçekten sürprize de imza atmıştı. Güzel bir ganyanla gelmişti. Yine koruduğu bu formu ben devam ettireceğini düşünüyorum. Şimdi birazcık mesafe kısaldı ama yine de önlerde gidecek tabii ki safkanlar var burada da. Bunlar da eşlik edecektir. İşlerinden sıyrılabilir. Yine koşunun şanslı ismidir. O yüzden ben yanına birazcık at yazma taraftarıyım. O da 8 nolu safkanın Mustafa Çek eşliğinde 8'de 1 yaptığı son koşusunu bu mesafede kazanma başarısı göstermişti. Hem de 4 kiloda düştü sevgili dostlar. 8'e dikkat. Sonradan 7 nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la ve de 3 nolu safkanımız Mertcan Çelik'le dikkat çekilmesi gereken safkan olduğunu düşünüyorum. 6, 8, 7 ve 3 ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci beşli ganyanımız başlayacak. Beşinci koşuya. Beşinci koşuda da 11 safkanımız yer alıyor. Şartlı 3 bir mücadele. 1900 kum 4 ve Kore İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da yine temkinli geçmemiz doğru olacaktır. Çünkü formda isimlerin gördüğümüz bir koşu. Tabii ki grubun bir iki gömlek üstünde olan safkanlarımız da tabii ki mevcut. Mesela 7 nolu safkanımız Akın Sözen'le, bakmayın 8. 4. yani koşarsa bu grubu geçer bir Ekim temsilcisi mutlaka değerlendireceğiz. Sonra 2 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla sürpriz bir isim mutlaka değerlendirelim. 3 nolu safkanımız Mertcan Akın'la, 4 nolu safkanımız Muhammed Mir Bilgin'le yani 5'te 3 yaptılar. At da son koşusunda bir ikincilik ama ondan önceki koşular gerçekten çok çok formda. 4'ü de kesinlikle ihmal etmeyeceğiz.
Sonradan 5 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralamamız olacak. Yani bu koşuyu temkinli geçmemiz doğru olacaktır. 5. koşuyu. Evet, geçelim 6. koşu. Setvet koşusu, kısa vade 8, 4 yaş Araplar 1400 metre kuma çıkıyor. 5 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman Hulki hem Bursa hem Kocaeli işinde müthiş işlere imza atan, Kocaeli gerçekten çok seven Kocaeli pistini bir safkanımız Hulki şimdi İzmir pistine geliyor. Bu <clears throat> koşuda boy gösterecek. Mustafa Çiçek'le ikinci kez buluştu. 4 ilk tercihimiz olacak sevgili dostlar. Yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama burada karizmatik son yaptığı işinde İzmir'de 1600'ü kazanmasını bildi. Muhammed Bir yine Kozmos'u da geri planda bıraktı. Büyük Menderes olsun. Bunlar da geçme potansiyeli olan bir safkanda ve de geçti. Mutlaka biri de eksik etmeyeceğiz. Ve de iki nolu safkanımızda Altın Tepe diyeceğiz. Özcan Yıldırım eşliğinde. Yani yerimiz varsa Kozmos'u da bir çarpı atalım. Büyük Menderes birazcık geri planda kalacağını düşünüyorum. O yüzden pek yani yer vermedik ama eğer yer verirsek burada sürpriz abi biter diyecek arkadaşlar için Kozmos'a çok çok dikkat. Ali Yıldız'a bombayı patlatabilir ama tabii ki değerlendirmemiz içerisinde olmadı. 4-1-2 diyerek de buraya 3 safkanla geçmeyi planladım. Evet, geçelim 7. koşumuza. Kısa vadeli dişiler aması 4 ve Kore İngilizlerin 1600 metre kuma çıkıyor. 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben ilginç bir safkanı banko tercihi yapacağım. O da büyük ihtimalle yarın geri planda da kalabilir sevgili dostlar. O da kim? Altın Süper Sweet diyeceğim. Nevzat Avcı'yla 9'da 3 yaptılar. Son yaptığı işine kısa vade 6200'deydi. Bu koşu Ayurnamat, Lady Miram, Ada Kızı bunların arkasında bir beşincilik elde etti. Şimdi mesafenin uzaması bu safkana çok çok yarayacaktır sevgili dostlar. Sevdiği bir mesafeye çıkıyor. O yüzden ben yarın Altınoğlu Süper Sweet'ten net bir banko bekliyorum sevgili dostlar. Yarışı kazanmasını bekliyorum. Yarın benim net banko ismim olacaktır. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar. Lady Miram 3 nolu safkanımız ve 1 nolu Ada Kızı sizlere önereceğim safkanlar olacak. 3 ile 1'i de ikili için değerlendirebiliriz. Altınoğlu Süper Sweet yarın Nevzat'la benim bankomdur.
Evet, geçelim 8. koşu şartlı 4 yamak 2 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kuponumuza ilk tercihimiz bir nolu Anka Ateşi diyeceğiz. Yaptığı son grup işinde 1600'de İzmir'de Rüzgar Dağı'nın zaten kazanması normal sonuç olacaktı o gün için. Ama Anka Ateşi de iyi bir performans sergileyip pistten bir üçüncülük elde etti Mustafa Çiçek'le. Şimdi Mürsel Kayış'a teslim edilen bir safkanımız. Tabii Gökçe Star liderlik alacaktır. Anka Ateşi de arkasına yatıp son virajda kalitesini ortaya çıkartma çalışacaktır. Benim ilk tercihim. İkinci atım Ikinoğlu Gökçe Star kaçıp bitirebilir. Dikkat diyeceğiz. Sonradan Altınoğlu Baş Parmak Adem Ceylan'la ve de 5 nolu Baba Arif diyeceğim, Enes Bozdağ eşliğinde. Evet, 1, 2, 6 ve 5 sıralamamız bu şekilde oluştu 8. koşuda. Evet, geçelim son koşu handikap 14 4 ve yukarı Araplar 2000 metre 2100 metre kuma çıkacaklar. 12 safkanımız yer alıyor. Ekürlerimiz olacak 1 ile 9 nolu 3 güzel, 6 nolu Fadik ve 12 nolu Kuğu Güzeli ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, tercihimiz 4 nolu Varlıklı Şah'la başlayacağız. Erhan Aktuğ eşliğinde 210 günlük bir aradan sonra pistlere dönüyor. Hazır buldum. Demir Döven gibi iyi bir orijine sahip 4 ilk tercihimiz. İkinci atım 7 nolu Oğlum Yaman Nevzat Avcı'yla. Sonradan 8 nolu Yarımada ve de 12 nolu Kuğu Güzeli diyeceğim. Bu koşu için önereceğim. Son ismim olacak sevgili dostlar. Evet, 4, 7, 8 ve 12 sıralamamız son koşudaki sıralamamız bu şekilde oluştu. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Adana'da da 6 koşulu bir programımız var. Onun da çalışmalarını bitirdik. Birazdan sizlerle buluşturacağım sevgili dostlar. Mutlu bir pazar geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize Allah'a ısmarladık.